Şimdilik o hadisatı ı gaybiyenin yüzer misallerinden, mülhitler tarafından avamın akidelerini bozmak fikriyle inşa edilen 23 meseleleri tevfik-ı Rabbani ile gayet muhtasar bir surette beyan edilecek. Ve o meseleler mülhitlerin tahmini gibi zarar vermemekte beraber, her biri bir lemayı icaz-ı nebevi olduğu görünmekle ve hakiki tevhilleri ispat ve ishar edilmekle akideyi avamı kuvvetlendirmeye mühim bir sebep olmasını rahmeti Rabbaniyeden rica edip, hatiyatımı ve galatatımı affu mağfiret altına almasını rabb Rahim'imden niyaz ederim. 5. Şu anın 2. Makamı ve Meseleleri Bismillahirrahmanirrahim Birinci Mesele Rivayette var ki, ahir zamanın eşhası mühimmesinden olan Süfyan'ın eli delinecek. Allahu Alem bunun bir tevhili şudur ki, Sefahet ve lehviyat için gayet israf ile elinde mal durmaz, israfa takar. Darbu meselde deniliyor ki, filan adamın eli deliktir, yani çok müsriftir. İşte Süfyan, israfı teşvik etmekle, şiddetli bir hırs ve tamağı uyandırarak, insanların o zayıf damarlarını tutup, kendine musahhar eder diye bu hadis ihtar ediyor. İsraf eden ona esir olur, onun damına düşer diye haber verir. İkinci mesele. Rivayette var ki, ahir zamanın dehşetli bir şahsı sabah kalkar, alnında her ve kafir yazılmış bulunur. Allahu alem bir solat, bunun tevhili şudur ki, o Süfyan kendi başına frenklerin serpuşunu koyup herkese de giydirir. Fakat cebir ve kanun ile tamim ettiğinden o serpuş dahi secdeye gittiği için inşallah ihtida eder, daha herkes yalnız istemeyerek onu giymek de kafir olmaz. Üçüncü mesele. Rivayette var ki, ahir zamanın müstebit hakimleri, hususan Deccal'in yalancı cennet ve cehennemleri bulunur. El-aymu indallah, bunun bir tevhili şudur ki, hükümet dairesinde karşı karşıya kurulan ve birbirine bakan vaziyette bulunan hapishane ile lise mektebi, biri huri ve gılmanın çirkin bir taklidi, diğeri azap ve zindan suretine girecek diye bir işarettir. Dördüncü mesele. Rivayette var ki, ahir zamanda Allah Allah diyecek kalmaz. La ya'lemul gaybe illallah. Bunun bir tevhidi şu olmak gerektir ki, Allah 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 deyip zikreden tekkeler, zikirhaneler, medreseler kapanacak ve ezan ve kamet gibi şey ayırdı, İsmullah yerine başka isim konulacak demektir. Yoksa umum insanlar küfrü mutlaka düşecekler demek değildir. Çünkü Allah'ı inkar etmek, kainatı inkar etmek kadar akıldan uzaktır. Umum değil, belki ekser insanlarda dahi vukuunu akıl kabul etmez. Kafirler Allah'ı inkar etmiyorlar. Yalnız sıfatında hata ediyorlar. Diğer bir tevili şudur ki, kıyamet kopmasının dehşetini görmemek için müminlerin ruhları bir parça evvel kabzedilir. Kıyamet, kafirlerin başlarında patlar. Beşinci mesele. Rivayette vardır ki, ahir zamanda deccal gibi bir kısım şahıslar, uluhiyet dava edecekler ve kendilerine secde ettirecekler. allah Alem bunun bir tevhili şudur ki, nasıl ki padişahı inkar eden bir bedevi kumandan, kendinde ve başka kumandanlarda hakimiyetlerin nispetinde birer küçük padişahlık tasavvur eder. Aynen öyle de tabiyyun ve maddiyyun mezhebinin başına geçen o eşhas, kuvvetleri nispetinde kendilerinde bir nevi rububiyet tahayyül ederler ve raiyetini kendi kuvveti için kendine ve heykellerine ubudiyet kerhane serfuru ettirirler, başlarını rükuya getirirler demektir. Altıncı mesele Rivayette var ki, fitni yahir zaman o kadar dehşetlidir ki, kimse nefsine hakim olmaz. Bunun için 1300 sene zarfında Emri Peygamberi ile bütün ümmet o fitneden istiaze etmiş, azabı kabirden sonra min fitneti deccali ve min fitneti ahiri zaman bir ümmet olmuş. Allahu alim bi savab. Bunun bir tevili şudur ki o fitneler nefisleri kendilerine çeker meftun eder. İnsanlar ihtiyarlarıyla belki zevkle irtikab ederler. Mesela Rusya'da hamamlarda kadın erkek beraber çıplak girerler. Ve kadın kendi güzelliklerini göstermeye fıtraten çok meyyal olmasından seve seve o fitne atılır, baştan çıkar. Ve fıtraten cemalperest Perest erkekler dahi nefsine mağlup olup o ateşe sarhoşane bir sürur ile düşer, yanar. İşte dans ve tiyatro gibi o zamanın lehviyatları ve kebairleri ve bidaları birer cazibedarlık ile pervane gibi nefis perestleri etrafına toplar serseme der. Yoksa cebri mutlak ile olsa ihtiyar kalmaz, günah dahi olmaz. Yedinci mesele. Rivayette var ki, Süfyan büyük bir alim olacak, ilimle dalalete düşer. Ve çok alimler ona tabi olacaklar. Vel almu indallah, bunun bir tevhili şudur ki, başka padişahlar gibi ya kuvvet ve kudret veya kabile ve aşiret veya cesaret ve servet gibi Vasıtı saltanat olmadığı halde zekavetiyle ve fenniyle ve siyasi ilmiyle o mevkiyi kazanır ve aklıyla çok alimlerin akıllarını tesir eder, etrafında fetvacı yapar. Ve çok muallimleri kendine taraftar eder ve din derslerinden tecerrüd eden marifi rehber edip tamimine şiddetle çalışır demektir. 8. mesele Rivayetler Deccal'in dehşetli fitnesi İslamlarda olacağını gösterir ki, bütün ümmet istiaze etmiş. La ya'lemul gaybe illallah, bunun bir tevili şudur ki, İslamların Deccal'i ayrıdır. Hatta bir kısım ehli tahkik, i̇mam Ali'nin radıyallahu anh dediği gibi demişler ki, onların Deccal'i süfyandır, İslamlar içinde çıkacak, aldatmakla iş görecek. Kafirlerin büyük Deccal'i ayrıdır. Yoksa büyük de deccalin cebir ve ceberut mutlakına karşı itaat etmeyen şehit olur ve istemeyerek itaat eden kafir olmaz. Belki günahkar da olmaz. Dokuzuncu mesele. Rivayetlerde Vukatu ı süfyaniye ve hadisat-ı istikbaliye Şam'ın etrafında ve Arabistan'da tasvir edilmiş. Allahu Alem bunun bir tevhidi şudur ki, merkezi hilafet eski zamanda Irak'ta ve Şam'da ve Medine'de bulunduğundan, Raviler kendi içtihatlarıyla daimi öyle kalacak gibi mana verip, merkezi hükümet-i İslami yakınlarında tasvir etmişler, Halep ve Şam demişler. Hadisin mücmel haberlerini kendi içtihatlarıyla tafsil etmişler. 10. Mesele Rivayetlerde eşas ahir zamanın fevkalade iktidarlarından bahsedilmiş. Vel ilmu indallah. Bunun tevili şudur ki, o şahısların temsil ettikleri manevi şahsiyetin azametinden kinayedir. Bir vakit Rusya'yı mağlup eden Japon başkumandanının sureti, bir ayağı Bahri Muhit'te, diğer ayağı Port Arthur Kalesi'nde olarak gösterildiği gibi, şahsı manevinin dehşetli azameti, o şahsiyetin mümessilinde hem o mümessilin büyük heykellerinde gösteriliyor. Amma fevkalade ve harika iktidarları ise, ekser icraatları tahribat ve müştehiyat olduğundan, fevkalade bir iktidar görünür. Çünkü tahrip kolaydır, bir kibrit bir köy yakar. Müştehiyat ise nefisler taraftar olduğundan çabuk sirayet eder. 11. Mesele Rivayette var ki, ahir zamanda bir erkek kırk kadına nezaret eder. Allahu alem bir salat, bunun iki tevhili var. Birisi, o zamanda meşru nikah azalır veya Rusya'daki gibi kalkar bir tek kadına bağlanmaktan kaçıp başıboş kalan kırk bedbaht kadınlara çoban olur. İkinci tevhili, o fitne zamanında harplerde erkeklerin çoğu telef olmasından hem bir hikmete binaen ekser tevellüdat kızlar bulunmasından kinayedir. Belki hürriyeti nisvan ve tam serbestiyetleri kadınlık şehvetini şiddetle ateşlendirdiğinden fıtratça erkeğine galebe eder, veledi kendi suretine çekmeye sebebiyet verdiğinden emri ilahiyle kızlar pek çok olur. 12. Mesele Rivayetler de var ki, Deccal'in birinci günü bir senedir, ikinci günü bir ay, üçüncü günü bir hafta, dördüncü günü bir gündür. La ya'lemul gaybe illallah. Bunun iki tevhili vardır. Birisi, Büyük Deccal'in kutbu şimali dairesinde ve şimal tarafında zuhur edeceğine kinaye ve işarettir. Çünkü kutbu şimalinin mevkiinde bütün sene bir gece bir gün düzdür. Bir gün şimendiferle bu tarafa gelse, yaz mevsiminde bir ay mütemadiyen güneş gurub etmez. Daha bir gün otomobille gelse bir haftada daima güneş görünür. Ben Rusya'daki esaretimde bu mevkiye yakın bulunuyordum. Demek Büyük Deccal, şimalden bu tarafa tecavüz edeceğini mucizane bir ihbardır. İkinci tevhidi ise hem Büyük Deccal'in hem İslam Deccal'inin üç devri istibdatları manasında üç eyyam var. Bir günü yani bir devreyi hükümetinde öyle büyük icraat yapar ki 300 senede yapılmaz. İkinci günü yani ikinci devresi bir senede 30 senede yapılmayan işleri yaptırır. Üçüncü günü ve devresi bir senede yaptığı tebdiller 10 senede yapılmaz. Dördüncü günü ve devresi adileşir, bir şey yapmaz, Yalnız vaziyeti muhafazaya çalışır diye gayet yüksek bir belagatle ümmetine haber vermiş. 13. Mesele Kat'i ve sahih rivayette var ki İsa aleyhisselam büyük decceli öldürür. ilmu indallah bunun da iki veçi var. Bir veçi şudur ki, Sihir ve manyetizma ve ispirtizma gibi istidraci harikalarıyla kendini muhafaza eden ve herkesi tesir eden o dehşetli decceli öldürebilecek, mesleğini değiştirecek, ancak harika ve mucizattı ve umumun makbulü bir zat olabilir ki, o zat en ziyade alakadar ve ekser insanların peygamberi olan Hz. İsa aleyhisselamdır. İkinci veçhü olur ki, şahsı İsa aleyhisselamın kılıncıyla maktul olan, şahsı Deccal'in teşkil ettiği, dehşetli maddi yunluk ve dinsizliğin azametli heykeli ve şahsı manevisini öldürecek, ve inkar-ı uluhiyet olan fikri küfrisini mahvedecek ancak İsevi ruhanileridir ki, o ruhaniler, din-i İsevi'nin hakikatini hakikat-i İslamiye ile mezcederek, o kuvvetle onu dağıtacak, manen öldürecek. Hatta Hz. İsa aleyhisselam gelir, Hz. Mehdi'ye namazda iktida eder tabi olur diye rivayeti, bu ittifaka ve hakikati Kur'aniye'nin metbuiyetine ve hakimiyetine işaret eder. 14. Mesele Rivayette var ki, Deccal'in mühim kuvveti Yahudidir. Yahudiler severek tabi olurlar. Allahu Alem diyebiliriz ki, bu rivayetin bir parça tevili Rusya'da çıkmış. Çünkü her hükümetin zulmünü gören Yahudiler, Almanya memleketinde kesretle toplanıp, intikamlarını almak için Komünist Komitesi'nin tesisinde mühim bir rolle, Yahudi milletinden olan Troçki namında dehşetli bir adamı, Rusya'nın başkumandanlığına, ve terbiye gerdeleri olan meşhur Lenin'den sonra Rus hükümetinin başına geçirerek Rusya'nın başını patlatıp bin senelik mahsulatını yaktırdılar. Büyük Deccal'in komitesini ve bir kısım icraatini gösterdiler. Ve sair hükümetlerde dahi ehemmiyetli sarsıntılar verip karıştırdılar. 15. Mesele Yecüc ve Mevcüc hadisatının icmali Kur'an'da olduğu gibi rivayette bir kısım tafsilat var ve o tafsilat ise Kur'an'ın muhkematından olan icmali gibi muhkem değil, belki bir derece müteşabih sayılır. Onlar tevil isterler. Belki ravilerin içtihatları karışmasıyla tabir isterler. Evet, la ya'lemul gaybe illallah. Bunun bir tevili şudur ki, Kur'an'ın lisan-ı semavisinde Yevcüc ve mevcüt namı verilen Mançur ve Moğol kabileleri, Eski zamanda Çin'i maçından bir kısım başka kabileleri beraber alarak kaç defa Asya ve Avrupa'yı her ettikleri gibi gelecek zamanlarda dahi dünyayı zirüzeber edeceklerini işaret ve kinayedir. Hatta şimdi de komünistlik içindeki anarşistin ehemmiyetli efradı onlardandır. Evet, İhtilali Fransa V'de hürriyet berberlik tohumuyla ve açılmasıyla sosyalistlik türedi tevellüt etti ve sosyalistik ise bir kısım mukaddesatı tahrip ettiğinden aşıladığı fikir bilahare Bolşevikliğe inkılap etti. Ve Bolşeviklik dahi çok mukaddesatı ahlakiye ve kalbiye ve insaniyi bozduğundan elbette ektikleri tohumlar hiçbir kayıt ve hürmet tanımayan anarşistik mahsulünü verecek. Çünkü kalbi insaniden hürmet ve merhamet çıksa, akıl ve zekavet o insanları gayet dehşetli ve gaddar canavarlar hükmüne geçirir, daha siyasetle idare edilmez. Ve anarşistik fikrinin tam yeri ise hem mazlum, kalabalıklı, hem medeniyette ve hakimiyette geri kalan çapulcu kabileler olacak. Ve o şeraite muvafık insanlar ise, Çin'in maçında 40 günlük bir mesafede yapılan ve acayip bir sebayı alemden birisi bulunan, Seddi Çin'inin binasına sebebiyet veren Mançur ve Moğol ve bir kısım Kırgız kabileleridir ki, Kur'an'ın mücmel haberini tefsir eden Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam, mucizane ve muhakkikane haber vermiş. 16. Mesele Rivayette var ki, İsa aleyhisselam Deccal'i öldürdüğü münasebetiyle, Deccal'in fevkalade büyük ve minareden daha yüksek bir azami heykelde, ve Hz. İsa aleyhisselam ona nispeten çok küçük bulunduğunu gösterir. La ya'lemul gaybe illallah, bunun bir tevhili şu olmak gerektir ki, İsa aleyhisselamı nur iman ile tanıyan ve tabi olan cemaati ruhaniyeyi mücahidinin kemiyeti, deccalin mektepçe ve askerce, ilmi ve maddi ordularına nispeten çok az ve küçük olmasına işaret ve kinayedir. 17. Mesele Rivayette var ki, Deccal çıktığı gün bütün dünya işitir ve kırk günde dünyayı gezer ve harikulade bir eşeği vardır. Allahu Alem, bu rivayetler tamamen sahi olmak şartıyla tevilleri şudur. Bu rivayetler mucizan haber verir ki, Deccal zamanında vasıtayı muhabere ve seyahat o derece terakki edecek ki, bir hadise bir günde umum dünyada işitilecek. Radyoyla bağırır şark, garp işitir ve umum ceridelerinde okunacak. Ve bir adam kırk günde dünyayı devredecek ve yedi kıtasını ve yetmiş hükümetini görecek ve gezecek diye, zuhurundan on asır evvel telgraf, telefon, radyo, şimendifer tayyar eden mucizane haber verir. Hem de deccal, deccallik haysiyetiyle değil, belki gayet müstebit bir kral sıfatıyla işitilir. Ve gezmesi de her yeri istila etmek için değil, belki fitneyi uyandırmak ve insanları baştan çıkarmak içindir. Ve bindiği merkebe ve himari ise ya şimendiferdir ki bir kulağı ve bir başı cehennem gibi ateş ocağı, diğer kulağı yalancı cennet gibi güzelce tezyin ve tefriş edilmiş. Düşmanlarını ateşli başına, dostlarını ziyafetli başına gönderir. Veyahut onun eşeği merkebi dehşetli bir otomobildir veya tayyaredir veyahut Süküp lazım. 18. Mesele Rivayette var ki, Ümmetim istikametle gitse ona bir gün var. Yani, fi يَوْمٍ كَانَ مِقْدَارُهُ أَلْفَ سَنَةٍ Ayetinin sırrıyla, bin sene hakimane ve mükemmel yaşayacak. Eğer istikamette gitmezse ona yarım gün var. Yani ancak 500 sene kadar hakimiyeti ve galibiyeti muhafaza eder. Allahu alem. Bu rivayet kıyametten haber vermek değil, belki İslamiyet'in galibane hakimiyetinden ve hilafetin saltanatından bahseder ki, aynı hakikat ve bir mucize-i gaybi olarak aynen öyle çıkmış. Çünkü hilafet Abbasiye'nin ahirinde, onun ehli siyaseti istikameti kaybettiği için 500 sene kadar yaşamış. Fakat ümmetin heyeti mecmuası ise istikameti kaybetmediğinden Hilafet Osmani imdada gelip 1300 sene kadar hakimiyeti devam ettirmiş. Sonra Osmanlı siyasi yolları dahi istikameti muhafaza edemediğinden o da ancak hilafetle 500 sene yaşayabilmiş. Bu hadisin mucizan ihbarını hilafet Osmaniye kendi vefatıyla tasdik etmiş. Bu hadisi başka risalelerde dahi bahsettiğimizden burada kısa kesiyoruz. 19. Mesele Rivayetlerde ahir zamanın alametlerinden olan ve Ali Beyt-i Nebevi'den Hz. Mehdi'nin radıyallahu anh hakkında ayrı ayrı haberler var. Hatta bir kısım ehl ilim ve ehli velayet eskide onun çıkmasına hükmetmişler. Allahu alemu bi sawab bu ayrı ayrı rivayetlerin bir tevili şudur ki Büyük Mehdi'nin çok vazifeleri var ve siyaset aleminde, diyanet aleminde, saltanat aleminde, cihat alemindeki çok dairelerde icraatları olduğu gibi her bir asır meyusiyet vaktinde kuvve-i maneviyesini teyit edecek bir nevi Mehdiye veyahut Mehdi'nin onların imdadına o vakitte gelmek ihtimaline muhtaç olduğundan rahmeti ilahiye ile her devirde belki her asırda bir nevi Mehdi Ali Beyt'ten çıkmış ceddinin şeriatını muhafaza ve sünnetini ihya etmiş. Mesela siyaset aleminde Mehdi Abbasi ve Diyanet aleminde Gavs-ı Azam ve Şah-ı Nakşibend ve Aktab-ı Erbaa ve 12 İmam gibi Büyük Mehdi'nin bir kısım vazifelerini icra eden zatlar dahi Mehdi hakkında gelen rivayetlerde medarı nazar Muhammed salat ve selam olduğundan rivayetleri ihtilaf ederek bir kısım ehli hakikat demiş eskide çıkmış. Her neyse. Bu mesele Risale-i Nur'da beyan edildiğinden onu ona havale ile burada bu kadar deriz ki. Dünyada mütesanit hiçbir hanedan ve mütevafık hiçbir kabile ve münevver hiçbir cemiyet ve cemaat yoktur ki, Ali Beyt'in hanedanına ve kabilesine ve cemiyetine ve cemaatine yetişebilsin. Evet, yüzer kutsi kahramanları yetiştiren ve binler manevi kumandanları ümmetin başına geçiren ve hakikati Kur'aniyenin ile ve imanın nuruyla ve İslamiyetin şerefiyle beslenen tekemmül eden Ali Beyt, elbette ahir zamanda şeriat-ı Muhammediye'yi ve hakikati Furkaniye'yi ve sünnet-i Ahmediye'yi ve vesselam ihya ile, ilan ile, icra ile başkumandanları olan Büyük Mehdi'nin kemal adaletini ve hakkaniyetini dünyaya göstermeleri gayet makul olmakla beraber, gayet lazım ve zaruri ve hayat-ı içrimaye insaniyedeki düsturların muktezasıdır. 20. Mesele Güneşin mağribden çıkması ve zeminden dabbetül arzın zuhurudur. Amma güneşin mağribden tuluğu ise, bedahet derecesinde bir alameti kıyamettir. Ve bedaheti için aklın ihtiyarıyla bağlı olan, tövbe kapısını kapayan bir hadise ise mavi olduğundan, tefsiri ve manası zahirdir, tevhile ihtiyacı yoktur. Yalnız bu kadar var ki, Allah-u alem o tuluğun sebebi zahirisi, küre yars kafasının aklı hükmünde olan Kur'an, onun başından çıkmasıyla zemin divane olup, izni ilahiyle başını başka seyyareye çarpmasıyla hareketinden geri dönüp, garptan şarkı olan seyahatini irade-i Rabbaniye ile şarktan garba tebdil etmekle güneş garptan tuluğa başlar. Evet, arzı şems ile, ferşi arş ile kuvvetli bağlayan Abdullah Hilmetin olan Kur'an'ın kuvve-i cazibesi kopsa, küre arzın ipi çözülür, başıboş serseri olup, aksiyle ve intizamsız hareketinden güneş garptan çıkar. Hem müsaademe neticesinde emri ilahiyle kıyamet kopar diye bir tevhidi vardır. Amma Dabbetül Arz, Kur'an'da gayet mücmel bir işaret ve lisan halinden kısacık bir ifade, bir tekellüm var. Tafsili ise ben şimdilik başka meseleler gibi kat'i bir kanaatle bilemiyorum. Yalnız bu kadar diyebilirim. La ya'lemul gaybe illallah, nasıl ki kavmi firavuna, çekirge afatı ve bit belası ve Kabe tahribine çalışan kavmi ebreheye, ebabil kuşları musallat olmuşlar. Öyle de, süfyanın ve deccallerin fitneleriyle, bilerek, severek isyan ve tuğyana, ve Yecüc ve Mevcüc'ün anarşistiyle fesadı ve canavarlığa giden ve dinsizliğe, küfür ve küfrana düşen insanların akıllarını başlarına getirmek hikmetiyle arzdan bir hayvan çıkıp musallat olacak, zir-ü zeber edecek. Allahu alem o da be bir nevidir. Çünkü gayet büyük bir tek şahıs olsa her yerde herkesi yetişmez. Demek dehşetli bir taifi hayvani olacak. Belki illa dabatul ardı taklu min saate. Ayetinin işaretiyle o hayvan dabetul arz denilen ağaç kurtlarıdır ki insanların kemiklerini ağaç gibi kemirecek, insanın cisminde dişinden tırnağına kadar yerleşecek. Müminler iman bereketiyle ve sefahet ve suu istimalattan tecennüpleriyle kurtulmasını işareten ayet iman hususunda o hayvanı konuşturmuş. Rabbena la tu'ahizna ان نسينا او اخطانا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم